Kış ayının uzun sürmesi sonucu birden aşağı yukarı 10 gün 15 gün önce de mesela tarlaya giremiyorduk çamurdan dolayı, yani ıslak çok şey olmasından ve daha sonra ekimler geç de olsa başladığı anda biz ekimlerimizi yaptıktan sonra da sıcak rüzgarın bir anda çıkıp 4-5 gün birden adeta toprağı bir tarladan öbür tarlaya uçurmuş gibi bir durum oldu. Bu esnada da ürün bitemedi. Yani ekilen mahsuller şu anda sulama yapmadan, yani altı çamur, bir parmak altı çamur olan bir ekimi sulamadan bitirme mümkün değildi ve 10 gündür de aşağı yukarı 10-15 gündür de bunun sıkıntısını üreticimiz yaşıyor ve sulama mecburiyetinde kalıyor. Tabii ki sulamakla da beraber yine bir gecikme doğdu. Çünkü toprağın tavuğu olmuş olsaydı tohum birden toprakla buluşacaktı. Şu anda buluşamamak bir durumda oldu ve sulayarak bitirmek zorunda kaldık. Bu da tabii ki ürünün geç kalmasına sebeplerden bir tanesi olacak. Çiftçinin zararı geç kalma. Yani bugün bir ay evvel mesela bizim Eskişehir merkezimizin ürün hasat dönemi 6 aydır. Bu bir ay geriye gitti. Bu bir üretici için tabii ki bir kayıp. Çünkü Kasım ayı geldiği vakitte, kıralar düştüğü vakitler 5 aylık süreç 4 aya veya 6 aylık süreç 5 aya düşecek. Üreticinin kaybı bu. Tabii ki bunun şu andaki piyasaya etkisi olduğu gibi etkisi devam etmek zorunda kalacak. Her ne kadar ekonomideki diğer durumlarımıza bu da bir katkı olmuş olacak. Olumlu bir şey değil ama biz de bir an evvel yerlerimizi sulayıp bir an evvel bunu üretime kazandırmanın yoluna bakıyoruz şu anda. Bu sene 2022 yılı sezonumuzun Ekim'den sonraki hele hele yılbaşından bu tarafa yağışların çok güzel gitmesi. Tabii ki hem sularımıza hem toprağımıza, yeraltı sularımıza çok faydası oldu. Ama bunun yanında eksi soğuklar üretimi geciktirdi. Yani ekimi geciktirdi.